Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle yine bir hasta videosuyla karşınızdayım. Hep hastalarımız bize soruyorlar, bir meslek sırrınız var mı? İşte bu kadar ameliyat yapmışsınız, bu kadar başarılı da sonuç alıyorsunuz. Bunun bir püf noktası var mı ve bunu diğerlerine, diğer meslektaşlarınıza aktarıyor musunuz diye. Tabii ki biz bütün mesleki birikimimizi 350 civarında bir video ile paylaştık neredeyse. Proktoloji için iyi bir külliyat olduğunu düşünüyorum bu kanalın. 25 yıllık bir mesleki birikimin tamamı neredeyse aktarılmış durumda. Ama bugün bizimle beraber daha önce çalışan arkadaşlarımıza da hep tavsiye ettiğimiz, ilgililerin de çok şey alacağını umduğum bir video paylaşmış olacağız. Meslekteki püf noktasını, meslek sırrımızı anlatacağız aslında. Ama bir başka pencereden anlatacağız. O yüzden bütün hastalarımızın bu videonun sonuna kadar izlemelerini tavsiye ederim. İlgililer de gerekli dersi alırlar. Umarım eğer alınması gereken bir ders varsa. Arkadaşlar biz öncelikle yaptığımız işte makata çok saygı duyuyoruz. Yani bütün yaptığımız muayenelerimizde, ameliyatlarımızda, müdahalelerimizde, tüm işimizde makata saygıyla yaklaşıyoruz. Ve çok iyi tanıyoruz kendilerini aslında. Bizimle tanışanlar bilirler. Bizde tanışma faslı biraz uzun sürüyor. Yani muayene diyebileceğimiz. Yaklaşık 300 bin civarında makatla tanıştık şimdiye kadar. Hepsinde farklı farklı bir karakter yapısı var. Ve bizim en önemli, bizi diğerlerinden ayıran özellik bu ruhu, bu inceliği iyi tanımak, iyi analiz etmekle başladığımız için herhalde bu. İyi bir karakter analizi yapıyoruz dediğim gibi ilk başta ve bu biraz uzun sürebiliyor bazen. O yüzden bazen hastalarımız da şikayet edebiliyor. Ama bunu yapmazsanız hep ileride sorunlarla karşılaşıyorsunuz. Dediğim gibi iyi tanımak lazım. Makatı, anatomisini, fizyolojisini iyi bilmek lazım. Hepsinin, yani insan benzetmesinden yola gider çıkarsak, işte her insanın eli, kolu, bacağı var. Ama her insanda bu el mesela farklı işlere sebebiyet, farklı işlerde yatkın olabiliyor. Kimi eller altın işlemekte kullanılıyor. Kimisi kazma kürek sallamaya daha müsait hale geliyor. O yüzden kazma kürek sallaması gereken bir eli siz altın işlemeciliğine yönlendirirseniz başarısızlıkla sonuçlanıyor bu işler tabii. Makatta da böyle. Makatın her parçası aslında aynıymış gibi duran parçası her hastada farklı fonksiyon görebiliyor, farklı davranabiliyor veya aynı performansla çalışmayabiliyor. Örnek aklıma geliveren hemoroid dediğimiz hemoroidal yapılar İşte basınç sensörü gibi çalışır aslında, orada bir yastıkçık gibi çalışır. Gelenin gaz mı, dışkı mı, sıvı mı, katı mı olduğunu ayırt etmeye aslında en çok yarayan yapılar ama belli bir süre sonra bakıyorsunuz ki bu hemoroid bırakın onu hissetmeyi, hissizliğe sebebiyet verebiliyor. O nedenle ruhunu okumakla başlamak lazım makatın ve iyi dinlemek lazım aslında. Her şekilde değişik mizaca ait bir sahip bir makat olarak karşımıza geliyor. İşte kimisi çok celalli, kimisi çok muhlis, kimisi çok cesur, kimisi çok korkak vesaire. Ama hep bize gelenler yaralı, işte horlanmış, hor kullanılmış makatlar geliyor. Ve bunda da tabii büyük bir çığlık var. O çığlığı da duymak lazım. O çığlığı duyduğunuz, ona iyi bir cevap verdinizse sonuçta başarılı oluyor. Bu kadar farklı yapı, farklı davranış kalıplarıyla oluşan bir yapıyı en önemli uğraşlarımızdan birisi mesela farklı davranış geliştirmiş olan bir makatı diğer organlarla eşgüdümlü çalıştırmak. Bunda çok zorlanıyoruz mesela. Bu çığlığı duymazsanız bunu sağlayamıyorsunuz. En önemli şeylerden birisi bu. Bunu duydunuz ve ona göre bir muamele yapmanız lazım. Hep aynı işi standart herkese uygulamamanız lazım. Herkese anladığı dilden davranmak lazım. Her makatın anladığı dil farklı, ona göre bir davranış şekli geliştirmek lazım. Ama her halükarda zat hallerine saygı duymak lazım. Eğer saygısız davranırsanız ertesi gün size tokat gibi bir cevap olarak geri döndüğünü unutmamak lazım. Buna da çok fazla miktarda şahitlik ediyoruz. Yani bizim işimiz de bir bakıma o. Hani bunca iş yaptık, %100 başarılı olabildik mi? Tabii ki hayır. %100 başarılı olmak mümkün değil. Ama işte biz bu yolu tüketene kadar, tünelin sonundaki ışığı görene kadar biz hastalarla beraber yürüyoruz. Bu işi bitirene kadar. Bizim en önemli özelliklerimizden birisi de bu. Bu aradaki cüzi sayıda bir başarısızlığımız olduğu zaman da eskiler bir laf söyler. O kadar hata kadı kızında da olur diye. Biz de öyle düşünüyoruz. Sizler de öyle değerlendirirseniz sevinirim. Çünkü sonuçta insani bir kulluktan kaynaklı bir insani bir hata payıyla beraber çalışıyoruz. Yani genel olarak söyleyebileceğim bizim meslek sırrımız bu aslında. En önemli şey kısaca biz Makat işleriyle çalışırken hakkımızı ve haddimizi biliyoruz arkadaşlar. En önemli bu işte püf noktasında bu. Bunu bildiğiniz an bu işte başarılı oluyorsunuz ve gözünüz arkada kalmıyor. O nedenle bizim gözümüz arkada değil. Sizin de gözünüz arkada kalmasın. Sürçülisan ettikse affola. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.